Çanakkale imayena aynalı çarşıya. Çanakkale imayena aynalı çarşıya. Matija otide da zastanem duşmana, o mladost moja. Matija otide da zastanem duşmana, o mladost moja.
Çanakkale içinde
Aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, o gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, o gençliğim eyvah.
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız şu günlerde bu güzel Çanakkale destansı Çanakkale türküsüyle taçlandırmış olduk. Çok teşekkür ediyoruz kardeşimize de. Şu anda Kosova çadırının önündeyiz. Yanımızda Kosova'dan gelen Boşnak kardeşlerimiz var. Halk oyunları ekibiyle birlikteyiz. Yöresel kıyafetlerini görüyorsunuz. Şu anda Türkçe bilen kardeşimiz olmadığı için ben size kısaca anlatmaya çalışıyorum. Hemen sağ tarafımda görmüş olduğunuzda Kosova'da bir gelin kızın hazırlanmasını anlatıyor. Bunlar da farklı bir makyaj yapılıyor. Bu makyaj yine giysileriyle birbirini tamamlar nitelikte. Beyaz bir zemin üzerinde yine giysilerinin renginde farklı desenlerle bir takım işlemeler yapılmış. Yine bu sanıyorum bunların ayrı dizinlerinin de farklı özellikleri vardır. Ama çok fazla bilemiyoruz. Yine üç etek tarzı diğerlerinden farklı olarak biraz daha farklı renkler kullanılmış. Gerçekten hepsi birbirinden güzel, birbirinden şirin, pırıl pırıl kardeşlerimiz. Halk oyunları gösterilerini de sizlere sunuyoruz.
Snijeg pade na behar na voće, snijeg pade na behar na voće, neka ljubi kogod koga hoće, neka ljubi kogod koga hoće. Ako neće, nek se ne nameće, ako neće, nek se ne nameće, od nameta nema selameta, od
Merhaba Kültür Kervanı.